Bir zamanlar ormanın derinliklerinde minik bir tavşan yaşarmış. Adı Pamuk'muş. Pamuk'un en büyük hayali ay ışığını yakalayıp onunla oynamakmış. Her gece gökyüzüne bakar, "Ay ne kadar güzel parlıyor, keşke birazını çantama koyabilsem," dermiş. Bir gece ay ışığı ormanı öyle bir aydınlatmış ki Pamuk dayanamaz olmuş. Minik sırt çantasını takmış, en sevdiği havucu yanına almış ve yola koyulmuş. Ormanın içinden geçerken baykuş Dodo'ya rastlamış. "Pamuk, nereye böyle gece gece?" diye sormuş Dodo. "Ay ışığını yakalamaya gidiyorum," demiş Pamuk heyecanla. Dodo gülümsemiş. "Ay ışığı yakalanmaz ama onunla dans edebilirsin." Pamuk dans etmeyi çok severmiş. Baykuş Dodo'nun gösterdiği çimenliğe gitmiş. Ay ışığı tam oraya vuruyormuş. Gözlerini kapatmış ve yavaşça dans etmeye başlamış. Ay ışığı onu sarıp sarmalamış, sanki gerçekten birlikte oynuyorlarmış gibi. O günden sonra Pamuk her gece aynı yere gidip ay ışığıyla dans etmiş. Ayı yakalayamamış belki ama onunla dost olmuş. Ve Pamuk artık hayalini kalbinde taşırmış. Işıl ışıl.